Kimdir o şehidi Kerbela? Nuru çeşmi Mürteza Ali Aba, Ceddi pakidir Muhammed Mustafa. Lebbeyk ya Hüseyin.
Lebbeyk ya Hüseyin.
Selam olsun Hüseyin'e, onun evladına, ashabına. Selam olsun Kerbela şehitlerine, Hüseyin'in yolundan gidenlere. Selam olsun siz değerli katılımcılara, bizleri televizyonları başında izleyen tüm Ehli Beyt dostlarına. Sizler onun bayrağı altındasınız. Ne mutlu sizlere. Dünya döndükçe Allah sizlerden razı olsun. Cumhuriyetimizin ve laikliğin değerini aziz bilip ülkemizin barış ve kardeşlik iklimini hep beraber çok daha yükseklere çıkaracağız. Hüseyin attan düştü sahrayı Kerbela'ya, Cibril kurban haber ver Sultanı Enbiya'ya. Kerbela'dan günümüze cümle şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Lebbeyk ya Hüseyin.